Buyurun.
İyi günler. Gölbaşı İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden geliyoruz.
İyi günler. Buyurun. Hoş geldiniz.
Rabia Hanım'ın aşılaması için gelmiştik.
Tabii. Buyurun.
Ama haberde kullanalım. Haber yazıyoruz. Evet evet. Aşılanacak kişi sayısı. Hı hı. Sağ olun.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Bugün itibariyle doksan beş yaşındaki Rabia teyzemizin aşılamasıyla e, aşılama uygulamamıza başlamış olduk. E, yarım saat şu an teyzemizi müşahede altında tutacağız. Hayırlı olsun herkese.
İlginize teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Annem bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu.
Çok teşekkür ederiz.
Herhangi bir rahatsızlığı yok.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ee, bizim yanımızda kalıyor. Başta bakanımız, tüm sağlık personelimiz, işte emeğe geçen hepsinden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederiz hepinize.
Ee, tüm herkesin maske kurallarına dikkat etmesini istiyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bir an önce bu salgının ülkemizden, başımızdan bir an önce kurtulmak istiyoruz.
Ha?
İyi günler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gölbaşı İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden geliyoruz teyze.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz yavrularım.
Aşılama için geldik. Girebilir miyiz?
Girebilirsiniz, buyurun yavrularım. Allah size güç kuvvet versin yavrularım.
Bastırın tamam.
Şey, yavrum bebelere diyorum ki yavrum bunu takın takın diyorum. Hep maskesiz geçiyorlar. Dilim durmuyor, perdeden görüyorum. Bunu takın diyorum yavrum.
Makineler ne güzel duruyor ağzı. Bir de korundum da biliyorum. <laughs> Öyle mi?
Hadi şifa niyetine.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun amca.
Ben bunu bak istiyordum.
Vallahi birinciliği almıştım.
Ben bu sizin geleceğinizi hissediyordum, istiyordum.
Aa.
Bir ulaşsam da, bir ulaşsam da haber etsem diyordum yani.
Ha, yo yo yo. Burnu da var, burnu.
Allah razı olsun. Benim ekibim, bizim memleketimizin ekibi beni araya araya buldu. Geldi evimde aşımı yaptı.
Sizinki değil, bayanınki.
Ben de istedim, gelin dedim aşı olacağım.
He, bayanınki, benimki değil. He, bu onun.
Beni aradılar.
Benimkini de getireyim mi?
Ben de çağırdım, geldiler, Allah razı olsun.
He, adı satıyor.
Aşımı evimde yaptılar. Hiçbir acı hisse duymadım.